Eğer bir robot süpürgeniz var ise ve bu robot süpürge tekerlek arızasından dolayı yetkili servise gittiyse, yetkili serviste bu bir tüketici hatası ve bunun bedelini ödemek zorundasınız derse, sevgili Okan Kılınç kardeşimize yapıldığı gibi bu durumda sizin bir hukuki hakkınız var mı konusunun cevabı aslında bu tekerleğin içerisinde yatıyor. Çünkü bakınız şimdi yetkili servisin kırıldı ve siz kırdınız dediği yer şu gördüğünüz plastik parça. Bu bir sıfır tekerlek. Kendimiz sipariş ettik, getirttik. Bu plastik parçaya tüketicinin hiçbir şekilde erişimi yok. Buraya müdahale edebilmesi de mümkün değil. Neden kırılıyor? Çünkü zayıf bir malzeme kullanılmış. Tekerlek alt bölümdeyken yay sürekli germe pozisyonunda ve dolayısıyla kullanılan malzeme kalitesiz olduğunda bir zaman sonra bu plastik kırılıyor. Yetkili servis kırık olduğu için garantiye girmez diyor. Dıt, yanlış cevap. Çünkü bu kırılmanın sebebi tüketici değil, üretimde kullanılan materyalin kalitesizliği.